Sevgili seyirciler, bir kayıp konusuyla başlıyoruz programa. Abi Muhammed Şenyer, annesi Hatice ve yenge Ayşe Hanım stüdyomuzda olacaklar. Ee, iki çocuk annesi Perihan nerede diye soracağız, buyursunlar. Hoş geldiniz. Merhaba, Merhaba. Buyurun sizler yerinizi alın.
Sağ ol.
Samsun'dan geliyorsunuz programa.
Evet, Samsun'dan.
Ee, evet. Kayıp Perihan da, Perihan Akkıvanç kızınız.
Evet.
Kendisi normalde on dokuz yıldır Orhan Akkıvanç'la evli.
Ya.
Ve bu evlilikten on sekiz ve on beş yaşlarında, fotoğrafı da ekranda. İki evladı var. dört Eylül tarihinde çocuklarının okul alışverişini yapmak için bulunduğu yerden e, Samsun Tekkeköy'de yaşıyor değil mi?
Evet.
E, Yağbasan Mahallesi'nde e, çarşıya gidiyorlar. Çarşıda çocuklarla aralarındaki yaşanan bir diyalog sonrasında aslında Perihan kayıplara karışıyor.
Evet.
Çocuklarıyla yaşamış olduğu konu kaçmasına da sebep oluyor. Kavga.
Evet.
Evet.
Ne oldu dört Eylül'de Perihan'ın çocuklarıyla arasında ne yaşandı?
Perihan e, dört Eylül'de okul alışverişi için çarşıya çıkıyorlar. Orada kız e, bu konuştuğu adamı görünce rahatsız oluyor, annesine kızıyor.
Kız
Birini görüyorlar orada.
Tabii orada kız birini görüyor. Sonra o kız e, görümcem ona gülünce kıza tartışıyor. Utanmıyor musun? Neden gülüyorsun elin adamına diye.
Hı hı.
Orada kızlara alışveriş yapacağım markete diye çıkıyor. Orada adamın arabasına binip çıkıp gidiyor.
Hı hı. O anın görüntüsü de var. O görüntüyü de lütfen ekrana getirelim. Yani çocuklar annenin yabancı başka birine gülümsediğini görüyor.
Evet, rahatsız oluyorlar.
Karşı cinsten bir anne, sen hiç tanımadığın birine niye böyle gülümsüyorsun diyor.
Evet. Evet.
Ee, ve ardından da Perihan o kişinin aracına binerek kayıplara karışıyor.
Evet.
E, sanırım alışveriş yaptıkları yer bu caddenin arka tarafı.
Evet, evet, aynen öyle.
Ee, sosyal medyada mı tanışmış bu kişiyle?
Aynen, evet. Aynen. Sosyal medya Eyüp Kuru.
Adı nedir?
Şahlı bir adam.
Eyüp Kuru isminde şahıs. Bu gelen sizin e, görümceniz.
Evet. Görümcem. Evet. Ha, görümcem böyle bir şey yapacak bir insan değil. Esra Hanım kesinlikle.
Siz abiniz adına mı buradasınız?
Ben evet abisini temsil ediyorum.
Abisinin adına buradasınız aslında.
Evet. Evet.
E, görümceniz böyle bir şey yapacak biri değil ama neden yaptı?
Yok.
Orada bir görümcem daha var. Aynı eltiler. iki görümcem bir evde eltiler. Ona da sordum. Herhangi bir kavga, dövüş. Ya biz de gidiyoruz sürekli her hafta. Ben kocasının yüksek sesle konuştuğunu bile görmedim. Kayınvalide anneme bir sıkıntı yaşadı. Onunla da bir sıkıntısını görmedim. Neden böyle bir şey yaptı? Madem evde bir sıkıntısı vardı Esra Hanım, bizim yanımıza gelseydi, bize sığınsaydı, bize söyleseydi, biz kesinlikle derdine derman olurduk. Evden mi ayrılmak istiyor, işinden mi ayrılmak istiyor? Biz yardımcı olabilirdik. Veya herhangi bir karakola gidip sığınsaydı, hiçbir şiddet de yok, kavga dövüş de yok.
Hı hı.
Bu adam, bu birinci değil bu.
Bir kadın daha kaçırıyor. Beş çocuğu da yetmiş yaşındaki annesine bırakıyor gidiyor.
Siz o zaman e, Eyüp ismini e, sosyal medyadan mı buldunuz?
Evet.
Evet.
Çocuklar mı bulmuş?
Evet.
Telefon dokümanından çıkarttık biz Esra Hanım.
Hı hı.
Sürekli Eyüp Kuru'yla
Evet evet sürekli.
Evet.
e, gün içerisinde aktif konuşması var.
Tabii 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 tabii.
E, Eyüp Kuru e, e, evli mi, bekar mı?
Boşanmış.
Boşanmış, beş çocuğu var.
Beş tane çocuğu bakma gücünü ona girdi beynini aldı kaçtı.
Hı hı. Hı hı. Daha önce böyle bir olay yaşandı mı Hatice
Yok yok hayır
Hayır hayır kes.
teyze?
Hayır.
yok yok. Hiç öyle bir şey hiç konuşmazdı. Onu yapacak kız diyelidi diye.
Kayıp başvurusu yaptınız mı?
Yaptık.
Yapıldı.
Evet.
Kayıp başvurusuna Perihan cevap verdi mi? Vermiş mi?
Eş...
Vermiş ama biz ne verdiğini bilmiyoruz. Yani kendi isteğimle gittim demiş.
Yani genelde o cevabı
Esra Hanım, ben adamı
Yani.
veriyorlar.
arıyorum. Adam kendi isterse, keyfi isterse görümcemle görüştürüyor ve konuşturmuyor. Hep sürekli kendi konuşuyor. Biz bir hata yaptık. Bu hata mı? Bu hata mı? İki çocuğu boynu bükük bıraktın. Bu nasıl bir hata oldu Esra Hanım?
İş gitti giderse bir defa aradı beni daha aramadı.
Evet, arattırmıyor.
Konuştum ya.
Telefonlarını yönlendiriyor kendisine. Beyimiz işteyse kesinlikle görüşemiyoruz biz görümcemle.
Yani şu anda Perihan Akkıvanç, Eyüp Kuru denilen şahsın yanında.
Evet.
Bu kişiyle sosyal medyada tanışıyor.
Evet evet yanında. Evet.
Çocukları annelerindeki garipliği fark ediyorlar.
Evet.
Ardından bu kişinin ee, yazışmaları anladığım kadarıyla sizin hani görüyorsunuz ve telefon trafiğini görüyorsunuz.
Evet.
Evet.
Ve sonra da Eyüp Kuru denilen şahısla iletişim kuruyorsunuz. Şimdi bu bir hata mı dediniz? Hata nedir? Yani ne bileyim bir yemek yaparken e, şeker yerine tuz koymak bana göre bir hani hatadır, o bir göz yanılmasıdır değil mi?
Evet.
Şimdi böyle bir davranış bilinçli bir şekilde hani biriyle görüşme, o görüşmenin sonuçları duyulmasının e, neticesindeki yaşanabilecek olayları öngörebilmek e, akılla çözülebilecek bir şey.
Evet.
Bu hata değil, bu bile bile aslında bir seçim ve bir tercih.
Evet. Evet Esra Hanım. Adam bize diyor ki
Esra Hanım pek tekin bir insan değil Eyüp Kuru.
Hı hı. Kandırıldığını mı düşünüyorsunuz Perihan?
Kan,
Kandırıldı.
evet evet Esra.
kandırdı, kandırdı.
Kesinlikle.
Ya bunda uygunsuz resimleri var, onunla tehdit etti ya da hamile olduğundan şüphe mecbur kalıp gittiğini tahmin ediyorum Esra Hanım.
Kandırdı.
İkisinden birisi.
Hamile kaldığı iddiasını kim gündeme getirdi?
Ya biz öyle tahmin ediyoruz.
Hı hı.
Eğer daha önceden görüştüyse, konuştu. Ya bu bu öyle bir şey yapacak bir insan değil. Çoluğuna çocuğuna çok düşkün bir insan. Ya Esra Hanım şu koltuktan ses çıkar, benim görümcemden ses çıkmayan. Giderdik yanına, ya bize hoş geldin deme. Hiç konuşmaz Esra Hanım. Yanımızda otururdu.
Yıllardır mı böyleydi?
Tabii tabii on dokuz senelik evli
Yıllardır böyle. Hiç konuşmaz.
Yıllardır.
asla konuşmaz. Bir derdini anlatmaz, bir sevincini anlatmaz. Hiç kimseyle konuşmaz. Yanımıza oturur, bizi dinler. Biz gideriz, o da çıkar odasına gider. Kesinlikle bir sohbet. Ben bu adamla nasıl konuştuğuna şoktayım hala. Nasıl konuştu bu adamla?
Yani bu kadar iletişimi zayıf olan birinin,
Evet.
Evet, evet, evet.
Evet.
insan ilişkileri zayıf biri ne oldu da hani Eyüp Kuru'yla başladı sosyalleşmeye?
Evet. Evet.
Hatta o zaman Perihan karakterindeki birinin E, bu kaçma eylemi de çok büyük bir hareket.
E, tabii tabii biz yani şoktayız Esra Hanım.
Kandırdı, kandırdı, kandırdı onu.
Nasıl bir şey yap?
Çocuklarıma baktığına kandırdı onu. Öyle biz değil.
Çocuklar çok kızmışlar mı Hatice teyze ona?
Yok ağız, büyük kız sade ağızla yani anne yaptığın hareket yanlış.
Ben babasına ulaştım.
Hı hı.
Babasıyla görüştüm. Babası benim öyle bir oğlum yok dedi.
Hı?
Babası. Hamit Kuru benim öyle bir oğlum yok dedi.
Eyüp Kuru'dan bahsediyorsunuz.
Evet, Eyüp Kuru'nun babasını aradım.
Hayır. Eyüp Kuru'nun babası.
Kimi?
Babasını.
Eyüp Kuru'nun babası.
Tamam, doğru anlamışım.
Evet.
Eyüp Kuru'nun babası. Benim böyle bir oğlum.
Evet, benim böyle bir oğlum yok dedi. Beş tane çocuğu benim başıma bırakıp gitti dedi. Hiçbir şekilde ilgilenmiyor dedi.
Kızı, kızınızı alın dedi.
Ne arıyor ne soruyor dedi.
Kızınızı alın o adamın elinden dedi.
Ya bu daha önce de bir kadın daha kaçırtmış evli kadını.
Hı hı.
O da gitmiş Esra Hanım. Ya benim görümcem böyle bir şey yapacak bir insan değil. Ya bütün köy şoktu Esra Hanım.
Bu arada Perihan'ı buldum.
Ay.
Ay inşallah. İnşallah.
Ay.
Perihan şu anda telefon hattında. İlk kim konuşmak ister?
Annesi konuşsun Esra Hanım.
Hatice teyze.
Perihan gel.
Az biraz.
Ali hadi.
Çocuk, alo.
Efendim.
Perihan gel gel. Gamze diye annemi almadan gelme, gel gel. Çocukların seni istiyor. Gamze diye annemi al öyle gel buraya dedi bak Gamze. Çok mu bırak, meraklıydın o adama, kafa kafalı adama? Gel onu bırak yanımıza gel. Çocukları ondan çabuk haydi. Seni almadan buradan gitmeyeceğim. Evet.
Perihan kaçmadan önce aldığın alışverişi çocukların yemedi. Hepsi dolapta duruyor. Bu iyi bir seçim değil Perihan. Yol yakınken biz kabul ediyoruz seni.
Geri dön. Sen, seni o ne için aldı?
Lütfen gel.
Beş tane çocuğunu bakıtmak için aldı seni.
Şimdi sevdiği için aldı. Ben de sevdiğim için gittim ona.
Nere, onu neresini sevdin?
Başka bir şey değil.
Onun neresini sevdin?
Senin çocukların ne olacak?
Neresini? Neresini sevdin? O bırak.
Çocukların perişan per, Perihan. Çocukların dün gece sinir krizi geçip hastaneye kaldı. O çocuklara yenge olarak ben dayanamıyorum. Sen nasıl dayanıyorsun ya? Ben buraya çocukların için çıktım. O çocukların durumu çok kötü, çok. Büyük kızın kafasını yerden kaldırmıyor. Benim vicdanım sızladı. O yüzden buraya çıktım. Seni nasıl, ne sevmesi Perihan, ne sevmesi?
Ha neresini sevdin? Neresini? Sen, senin siteyi kocan ondan yakışıklı. He?
Çocuklarından daha mı üstün sevgisi?
Geri dön, geri dön, Perihan geri dön. Seni almadan gitmeyeceğim, geri dön.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.